<laughs> Sıkamıyor. Ha, sıktı. Sıktım. Nereye ekleyeyim? Güneş kremi bitti. Kapatalım kapağımızı güzelce. Şöyle kenara koyalım. Şimdi sırada anlık. İlk önce kutusunu, kutusunun içine bakın böyle. Bakın içi de böyle. Ne yapacağım şimdi? Ben buna batıracağım. Bunu yere koyacağım. Ve sonra böyle yapacağım. Tıp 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 tıp. Bakın çok güzel oldu mu? Tıp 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 tıp. Tut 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 tut. Tut. Bu kadar bitti. Bunu da hemen şöyle kenarımıza alalım. Evet, sıradaki malzememiz far. Farımızı, fırçamızı aldık bak. Far fırçası böyle. Farımız da şöyle bir türlü. Sence hangisini süreyim? E ben kristal simyi sürmüştüm. Bunu yok, bunu sürmeyeceğim. Gelin şu kırmızıyı sürelim bakın. Böyle alacağım. Farımız da tamam. Farımızı alalım şöyle. Bir yana şöyle koyacağız. Size yüzümü göstereyim şöyle.
Anlık bir şey var.